Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu nicelikler ve değişimler, doğrusal fonksiyonlar, mutlak değer fonksiyonları, denklemler ve eşitsizlikler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar dokuzuncu sınıf matematik ders kitabımızın yüz yetmiş birinci sayfasında yer alan ölçme değerlendirme soruları olacak arkadaşlar. İlk beş soruyu çözmüştük. Şimdi altıncı soruyla devam ediyoruz. yüz yetmiş üçüncü sayfadan sevgili arkadaşlar. Nerede peki önceleri? Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Oynatma listesinde arkadaşlar bütün kitabın, sadece bu testin değil, tamamını e, kronolojik olarak arkadaşlar sayfa sayfa çözümleri bulabilirsiniz. Ayrıca yeni konu anlatım videolarım var. Yeni müfredata ait. Onları aynı zamanda M E B'in örnek soruları var. Onları da aynı oynatma listesinde bulabilirsiniz. Hem matematik hem de fizik sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımla yardımcı olmaya çalışacağım. altıyı okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki, aşağıdaki grafikte bir güneş enerjisi panelinin zamana ay olarak bağlı kilowatt saat üretim miktarı uygun aralıklar tanımlı F G H K fonksiyonları ile ifade edilmektedir. Hmm. Bak dikkat edersen farklı farklı değişimler var. Doğrusal bir fonksiyon değil. Nasıl bir fonksiyon arkadaşlar bu? Parçalı fonksiyon. Değil mi? Parçalı fonksiyon. Her biri kendi içinde doğrusal. Değil mi? Bak kendi içinde doğrusal ama parçalı bir bütünü. Enerji miktarı kilowatt saat. Bu arkadaş da zaman. Güzel, aldık, bağrımıza bastık. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Grafiğimizi kaybetmeden cevaplayalım. Diyor ki arkadaşlar, hangi aylar arasında enerji üretim miktarının arttığını bulunuz. Arkadaşlar söylediği fonksiyonun fonksiyonun artan artan olduğu aralıklar. Değil mi? Hemen yazalım arkadaşlar. Bak nerede? üç ila beşinci aylar arasında. üç ve beşinci ay arasında, değil mi? Artan. Aynı zamanda beş ila yedinci ay. beş e, ile yedinci ay. Değil mi sevgili arkadaşlar? Ya da biz bunu ay aya öyle yazacağımızda nasıl yazalım? üç, beş, beş, yedi. E ya da arkadaşlar bunu birleştirelim. Burada hep artmış. Ha, azalmış birazcık ama A, A şıkkını aynen şöyle yazabiliriz. üç ila yedi. Değil mi? Aynen böyle söyleyebilirim. Bu aylar arasında arkadaşlar artmış. E zaten normalde bak Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Temmuz'dan sonra azalıyor. Enteresan ya Temmuz. yedinci ay Temmuz değil mi?
Yani öyle varsaydık. Artık bu aylar o aylarsa tabii ki. Hangi aylar arasında enerji üretim miktarı azalı? Yani azalanını soruyor. Arkadaşlar burada da bak şurada şurada. Yani yedi ila dokuz değil mi? yedi ila dokuz arasında da azalıyor. Şimdi diyeceksin ki hocam bunları kapalı aldık. O zaman şöyle alalım. Açık alalım ki karışmasın değil mi? O bunları da açık yazalım ki açık aralık olsun. Buralarda hani e, ölçülen anlar olduğu için yedi dokuz arasında da azalıyor arkadaşlar. Hangi aylar arasında? yedi ila dokuz arasında. Bak ne kadar güzel, ne kadar güzel bize grafik okumayı öğretiyor. yedi sekiz ila sekiz dokuz aylar arasındaki enerji üretim miktarlarını karşılaştırınız. Arkadaşlar şimdi aslında arasındaki dediğinde şimdi yedi sekize baktığımda ne olmuş? dört yüz yirmi eksi üç yüz yetmiş elli kilowatt saat azalmış. Yazdım. elli kilowatt saat azalmış değil mi? Peki sekiz dokuz arasında ne olmuş? üç yüz yetmişten iki yüz elliye düşmüş. üç yüz yetmişten iki yüz elliye düşmüş. yüz yirmi kilowatt saat azalmış. Değil mi arkadaşlar? Yani bu durumda bir yorum yapacak olursak sekiz ila dokuzuncu aylar arasındaki düşüş miktarı yedi ila sekizinci ay arasından daha fazla. Netekim bak buradan eğimden de anlarsın. Burada düşmüş ama buradaki düşüş daha bir dramatik değil mi? Daha dramatik bir düşüş yapmış. Geldik olayın eğlenceli kısmına, zor kısmına. Üçüncü aydan dokuzuncu aya kadar zamana bağlı ay grafiğini kilometre temsil eden parçalı gösterim fonksiyonu cebirsel temsili. Arkadaşlar işte olayın ustalık gerektiren kısmı o. Şimdi F, G, H, K fonksiyonları dedi ya. Ha, dur ya ben sana bir şey yapacağım. Uyanıklık yapacağım. Sonra da arkadaşlar şey yapacağım. Neden biliyor musun? Bak R X olsun bu fonksiyonun adı. Çünkü üçüncü aydan. Çünkü bak F, G, H, K diyor ya. Bak bu arkadaşa arkadaşlar F, G, H ve K. Bak uyanıklık yapıyorum ama sonra gerçeğini çizeceğiz. Ne zaman F? üç ile beş arasında. Ee, X üç ile beş arasında. Ne zaman G? Ee, beş ile yedi arasında. Değil mi? beş, yedi arasında. Ne zaman H? yedi, sekiz arasında. yedi, sekiz arasında. Ne zaman e, K? sekiz, dokuz arasında. Vallahi harbiden çok büyük uyanıklık yaptık ha. Ama şimdi cebirsel <laughs> temsillerini yaz diyor. Dur bakayım. Harbiden cebirsel temsil diyormuş ya. O zaman yazmak zorundayım. Uyanıklık sökmedi. Arkadaşlar ama işte buradan şeyi çıkardım. Ne zaman ne yazacağım? Bak R X'i tane tane yazalım. Ben sana şimdi bu işin sırrını veriyorum. Sevgili arkadaşım bizim formumuz şu diyor. Unutma. Bak şimdi.
A çarpı x eksi artı r idi ya, bak x eksi artı r artı eksi k idi ya. Gx fonksiyonu böyle yazıyorduk ya. Şimdi olayın sırrını veriyorum sana parçalılarda. Sevgili arkadaşım bir kere şu A benim eğimim olacak. Yani artış miktarı. Bak bakayım iki ayda ne kadar artmış? üç yüz yetmişten ee, iki yüz yirmiyi çıkar. Kaç? yüz elli değil mi sevgili arkadaşım? Evet. Böl ikiye aylık şeyi, böl ikiye yetmiş beş kilowatt saat bölü yıl. Yani arkadaşlar burası artış. Artı yetmiş beşi bir yazacaksın. Tamam mı? Tamam. Sonra x artı eksi de bu fonksiyon sıfırdayken böyleydi ya. Ne kadar kaymışın ona bak. Bak üç kaymış. X eksi üç. Tamam mı? üç kadar kaymış. Sonra ne kadar yukarı çıkmış? iki yüz yirmi. Artı iki yüz yirmi. İşte ne zaman? X üç ile beş. Bak arkadaşım gel kontrol edelim. Bak x yerine üç yaz. X yerine üç yazarsan ne olur? Burası sıfır olur. Okuduğun değer iki yüz yirmi olur. Bak dört ya da beş koyalım. beş koyduğunda bakalım üç yüz yetmiş çıkacak mı? beş yazarsan ne olur? Burası iki olur. Çarp yetmiş beş ile yüz elli. Ekle buna üç yüz yetmiş. Harika. dört olaydı. bir, yetmiş beş topla iki yüz doksan beş. Burası da iki yüz doksan beş. Bak işte bu arkadaşlar. İşin sırrı bu. Hala anlamayanlar için bir tane daha yazalım. Bu sefer x beş yedi arası olacak. Değil mi? Heh, bak burada. Gel eğime bak. Eğim arkadaşlar değişim ne kadar? iki ayda ne kadar değişmiş? dört yüz yirmi dört yüz yirmi eksi üç yüz yetmiş elli kilowatt saat değişmiş değil mi? Görüyor musun? Ha, elli kilowatt saat değişmiş ama kaç ayda? iki ayda. Böl bunu ikiye, yirmi beş kilowatt saat bölü ay. O zaman arkadaşlar bak artış. O zaman bu arkadaşın eğimi yirmi beş. X eksi yazacağım. Ne kadar sağa kaymış çünkü. Bak sıfırı bir nevi sıfırı diyebilirsin. beş, x eksi beş bunu yazıyorsun. Ve ne kadar yukarı çıkmışsın? üç yüz yetmiş artı üç yüz yetmiş. Bak yaz beşi, beşi yaz burası sıfır, üç yüz yetmiş. Yaz yediyi iki, yirmi beş, elli bu. Konu kapanmıştır. Ne kadar kolay değil mi? Harika. Şimdi buraya gel. Şimdi burada dur. Azalan. Arkadaşlar şimdi burada eksi yazacağım. Şu çarpan benim eğimim olacak. Ama eğimim ne kadar? Bir ayda ne kadar azalmış? elli azalmış. O zaman eksi elli yazacağım. X sağ kayda, sağ tarafta çalıştığım için bak ne kadar, şu başlangıç noktasına bak, yedi birim kaymış. Eksi yedi, yani yediden sonrası için okuyacağım. Öyle de düşünebilirsin. Artı bak başlangıç noktası x ekseninden ne kadar yukarı kalkmış? dört yüz yirmi.
Harika değil mi ya? Nefis. İşte bu olayın sırrı budur arkadaşlar. Kaçta kaç arası? Bu da yedi ile sekiz arası. En son şimdi neyi yazacağız arkadaşlar? X'in sekiz dokuz aralığını yazacağız. Şimdi sen artık iyice öğrendin. Yine azalan, bak bir ayda ne kadar azalmış? üç yüz yetmişten iki yüz elliye inmiş. Yani yüz yirmi kilowatt saat bölü H şey ay azalmış. Eksi yüz yirmi, yanlışlık yapmayalım böyle artistlik yaparken. X eksi, bak şuraya kadar kaymışsın. Durr, sekiz, sekizinci aydan sonrakileri okuyacaksın. Öyle de düşünebilirsin. Artı şu başlangıcı artı üç yüz yetmiş. Arkadaşlar parçalı fonksiyonların ya da ax artı r eksi r artı k eksi k'nın sana sırrını vermiş bulunuyorum şu an. Anlaştık mı? Nefissimo. Arkadaşlar bu kadar güzel öğretici sorudan sonra yedi ile devam edelim. yedi diyor ki bir fabrikada yaklaşık yüz seksen mililitre olarak yaklaşık diyor bak. Dolum yapan kutu sütlerinin gerçek hacimlerinde belli bir hata payı olabileceği öngörülmektedir. Öyle olur zaten değil mi? Tam olmayabilir. Bu hata payının en fazla beş mililitre olduğu bilindiğinden bir kutu sütün gerçek hacminin yüz yetmiş beş ile yüz seksen beş aralığında olduğu ifade edilmektedir. Tabii ki değil mi arkadaşlar? yüz seksenden ya aşağı olur beş, yüz yetmiş beş ya da yukarı olur yüz seksen beş. Konu kapanmıştır. Bir kutu sütün gerçek hacmine mililitre cinsinden bağla, hata payını mililitre cinsinden ifade eden fonksiyon f olsun. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın. Hay hay cevaplandıralım arkadaşlar. F fonksiyonunun tanım ve görüntü kümesi. Arkadaşlar F fonksiyonumuz, bak bu arkadaşın üretim miktarını bana soruyor zaten. Tanım kümen. Şurada ne dedi? Bak bağımsız değişkenin gerçek hacim şurası bu. Hata miktarı da şu olsun arkadaşlar. Onu da şey. Bak hata miktarı. O da bu. O zaman bak burası benim tanım kümem, bu da görüntü kümem. Tanım kümem ne? yüz yetmiş beş ila yüz seksen beş gerçek üretimler. Hop görüntü kümem ne arkadaşlar? Ya sıfır hata olur ya da beş değil mi? En büyük hatalar hop sıfır ile beş arasında olur. Konu kapanmıştır. En az sıfır, en çok beş. E dört de olabilir. Öyle değil mi? Duruma göre değişir. E devam edelim o zaman arkadaşlar. Ne duruyoruz? Durduğumuz hata. F mutlak değer fonksiyonu cebirsel olarak ifade ediniz. Arkadaşlar o da şudur işte. Bak. Gerçek ölçümünün gerçek ölçümünün yüz seksene olan uzaklığı. Budur işte arkadaşlar. yüz seksenden sapacak. Sen bunu şöyle de yazabilirsin. Fx yüz seksen eksi x diye de yazabilirsin. Hiç fark etmez. Bunu seninle daha önce konuştuk. X eksi yüz seksen, yüz seksen eksi x ile aynıdır. Çünkü mutlak değer neydi? Mesafeydi. Ben burada x'in yüz seksene uzaklığını yazıyorum. Burada da sen yüz seksenin x'e uzaklığını. Aynı şeydir. Ben sana ne kadar uzaksam sen de bana o kadar uzaksın e, mesafe olarak. Tamam mı? Yoksa duygusal olarak başka bir şey olabilir tabii ki. <laughs> Duygusal bir şeyden bahsetmiyoruz. Ölçülebilen bir şeyden bahsediyoruz. Tamam mı? Heh, x eksi yazdık. F fonksiyonun sıfırını bulup F fonksiyonunun parçalı gösterimini yazın. Arkadaşlar burayı kim sıfır yapar? Hop. Kim sıfır yapar? Tabii ki x eşittir yüz seksen. Zaten yüz seksen ölçtüğünde bu arkadaş ne oluyor? Sıfır oluyor. Parçalı gösterimini yazacak olursak da arkadaşlar nedir? Fx. Bak x'in benim yüz seksenden büyükken nasıl davranıyor? X eksi yüz seksen olarak davranıyor. Ne zaman? X büyüktür yüz seksen. Ama tabii ne yapmalıyım? Ee, bir de sınırlamam var. yüz seksen beşi de yazmalıyım. Değil mi? yüz seksen beşten de fazla olamıyor. X eksi x artı yüz seksen oluyor arkadaşlar. Çünkü içerisi negatif oluyor. yüz seksenden küçük değerler için. X yüz yetmiş beşten büyük. En küçük yüz yetmiş beş. Nereye kadar? yüz seksene kadar. Anlaştık. Al sana parçalı halini de yazdık. Bunu niçin böyle yazdığımızı unutma. Bak böyle şöyle yazsaydın tam yine aynı şey çıkıyordu. Tamam bak yüz seksen eksi x şu yani küçükken hop büyükken de bu. Anlaştık. Harika. Fonksiyonun grafiğini çiziniz. Vallahi burada çiziverelim mi? Ama şurada çizeceğim ben sana ya. Ya yine o şey. Arkadaşlar şimdi ikisi de mililitre ya. Ben sana bunu gösterdim. Bak şöyle şurada kırıklık yapıyorum. Neden kırıklık yapıyorum? Bak burası hata miktarıydı. Hata miktarı en fazla beş oluyordu. Hatta bunu çok mu abarttım? Evet çok abarttık. Çok şey çizmeyeyim. Yani güzel çizimleri özen gösteriyorum ben. beş. Arkadaşlar bunu niye kırık yaptım? Çünkü bak burası da mililitre. Burası da mililitre ya. Bu da neydi? Ee, dıp dıp gerçek hacmine. Gerçek hacim diyelim. Üretim gerçek hacim. Yani üretilen hacim öyle diyelim. Üretilen hacim ya da doldurulan hacim. Arkadaşlar şimdi en küçük yüz yetmiş beş, yüz seksen ve yüz seksen beş oluyordu değil mi? Aynı aralıkları yazmaya çalışıyorum. E sevgili arkadaşlar şu beşi buradan alalım. Bak yüz yetmiş beş üretirsem hata miktarım beş oluyor. Şuraya ikinci revizyonu yapıyorum. beşi buraya aldım. Çünkü eğimim bir çıkmalı benim. Arkadaşlar yüz seksen olunca hop sıfır hata. Daha sonra da yüz seksen üretince de burada yüz seksen yazıyor. seksen beş yazıyor bu arada.
Hop yine kaç oluyor? Aha da buyur sevgili arkadaşım. Ee, hata miktarı beş oluyor. Al sana grafiğini de çizdik. Bak her şey gözüküyor. Burası senin tanım kümen. Burası görüntü kümen. Ha burayı niye kırık yaptım böyle arkadaşlar? Şunun için. Çünkü bak burası beş iken şuraya yüz yetmiş beşi ta odanın dışına çizmem lazım. Oysa bu profesyonel çizimlerde böyle kırık yapılır ki hani burayı kestim, büzüştürdüm. Yanaştırdım anlamında. Çünkü mililitre mililitre. Anlaştık mı? Güzel. F fonksiyonun birebir olup olmadığını bulunun. Arkadaşlar dırırırın. Kader anı. Birebir mi? Değil. Bak bunu da nasıl ispatlıyorduk? Bak şuradan bir A değeri al. Hop. Bir A değeri bir de B değeri. Arkadaşlar A eşit değildir B. Ama bak burası ne? F A değeri. Burası aynı zamanda F B değeri değil mi? F B değeri. F A eşittir F B. E bu durumlarda ne diyorduk arkadaşlar? bire, ulan gene R'yi unuttum ya. bire bir değildir. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Harika. Çünkü farklı x değerleri için aynı y değerini yani f fonksiyonunu bulabiliyorum. Okey tomento. Nefissimo. Arkadaşlar gene faydalı oldu. Güzel oldu bence. İçime sindi. Şimdi buraya oynatma listelerinin linkini koydum. sekizinci soruyla öyle devam edeceğiz. Eğer oynatma listesindeysen zaten tıkladığında şu sorunun da çözümünü orada bulacaksın inşallah. Ee, ayrıca konu anlatım videoları, M E B'in örnek soruları da burada bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.